Ah Şeri ah! Yüzü gözümün önünden gitmiyor bir türlü. Şeri! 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 Nereye baksam onu görüyorum. <laughs> Şeri! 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 <laughs> Karnımda kelebekler uçuşuyor sanki. <laughs> Şeri! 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 Ay, vıcı vıcı vıcı! Vıcı vıcı vıcı! Canım arkadaşlarım benim. Sizleri öylesine seviyorum ki. <laughs>
Şoker, hasta mısın sen?
Hasta mı? Hasta değilim. Aşığım! Aşığım! <laughs> Aşığım! <laughs> Evet, aşk beni deli etti.
Şeri kimse yazık olacak kıza valla.
Şeri! Şeri!
Dünya ile oyuncaklar dünyasının arasındaki önemli bağı sağlayan odayı hatırlıyorsun değil mi?
Tabii ki Kulina.
Bundan kimseye söz etmiyorsun değil mi?
Kesinlikle efendim.
Güzel. Bu yılda o odada bulunan guguklu saatin kontrol günü geldi.
Guguklu saat mi?
Kulina! Kulina! Kulina!
Aa!
Kulina!
Ay geride dur, üstüme oturdun.
<laughs>
Görmüyor musun Bilgin'le önemli bir toplantıdayım.
Kulina, ben aşık oldum.
Nasıl?
<laughs> Aşık oldum.
Aşık mı oldun?
Aşık oldum evet.
Ama sen oyuncaksın. Oyuncaklara aşık olamaz ki.
Bu sersem insan olma iksirini içmişti ya.
Şeri! Şeri!
Belki de o yüzden olmuştur.
Şeri! Deliler gibi aşığım.
Ay yoksa yine Luna mı geldi?
Luna da kimmiş canım? Bu bir insan. Hem Luna Şeri'nin yanında kurbağa gibi kalır.
Aa.
Luna'dan daha genç, daha güzel ama daha da önemlisi daha da çılgın. <laughs> Şeri'nin farklı bir tarzı var.
E iyi hoş da unuttuğum bir şey var Şoker. Sen o iksiri içsen bile insan değilsin, bir oyuncaksın. Oysa o bir insan.
<laughs>
Yani bu durumda...
Onunla evlenemez miyim?
Ay onun da evlenmen için insan olman gerekir. Bu da mümkün olmayacağına göre havada bul, sen de o şeriyi unut. <laughs>
<laughs> Şeri, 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 Şeri.
Ah Şoker, sıkıldım bu şeriden. Bana bak, bizi rahat bırak. Hadi bakayım.
Şeri, Şeri,
Önemli bir şey konuşuyoruz. Hadi hadi. Şeri orada.
Hadi Şoker hadi.
Hadi.
Şeri, Şeri,
Hadi Şeri orada. Hadi.
Hadi git. Üf.
Şeri, Şeri,
Ay defol.
Ya Ahmoş hadi git.
Şeri.
Ay bu şaşkolus gerçekten aşık olmuş. <laughs>
Nana'nın yerine ben insan olmalıyım ben. Beni yine kötü olmaya mecbur ettin Kulina. Aşkımı hiçe saydın. İntikamım çok kötü olacak.
Bak şimdi Bilge beni senden gidip o odadaki guguklu saati ve fotoğrafları kontrol etmeni istiyorum.
Hı hı.
Çok güzel.
Konsey beni acele toplantıya çağırdı. Ben toplantı için hazırlanayım, sen de bu işi yap. Böylece zaman kaybetmemiş olursan.
Tabii Kulina.
Eğer bir aksilik sezersen bana hemen haber ver. O guguklu saat sıradan bir saat değil.
Cü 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 cü.
Buradaki oyuncakların ruhuyla dünyadaki çocukların arasındaki sevgi bağını oluşturuyor. Bu yüzden hem dünya hem de burası için çok çok önemli.
Anlıyorum Kulina. Hiç merak etme. Hemen gidip kontrol edeceğim.
Senden haber bekliyorum. Ben de hazırlanayım bari. Hadi, hadi.
Tamam Kulina.
Ay.
Her şey normal görünüyor. Tamam.
Hah. Demek bu oda dünyadaki çocukların oyuncaklara olan sevgisini sağlıyor. Şimdi bu oda yerle bir olsa Kulina'nın başına çok büyük işler açılır. Ben de aşkıma kavuşmak için her şeyi rahatlıkla yapabilirim. <laughs> Hah, güzel. Bundan sonra neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım Kulina. Ha? Hadi bakalım Kulina. <laughs> Ha, güzel. Ha.